Vay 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 vay. One page, I don't know why. Hard to dry. All I know, so unreal. What you come. <laughs> Otoban. Try so hard and that's so far. In the end, it doesn't even matter to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Biraz fotoğraf çektik. Isındığımız için hafif terledik. Ama hava çok güzel ya. on dört derece. Gider miydin? Söyle. Sakın dönme. Sakın dönme. Burada da iyi sololar ha, var ha. Sakın dönme. Dönme. Sakın dönme. Sakın dönme.
Kolay gelsin. Metallica mı da? Galiba. Unforgiven iki mu lan bu? Konser kaydım. Değilmiş. Metallica ama. Manzaralara bak. Vay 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 vay. Ortam güzel. Şaşmaz ya. Burası hep iyidir. Burada şarkı dinlenmez. Burada deniz dinlenir. Doğa dinlenir. Şimdi timelapse, bir starlapse bir şeyler çekelim.
Oh, I miss you. Oh, when I don't see you. Aman. Bayağı oyalandım ha. Bayağı bayağı oyalandım. Yıldız izleri fotoğrafı çekmeyi seviyoruz. Ama kısa süreli çekiyoruz. <laughs> Sıkıntı orada. Yoksa otur sabaha kadar çek. Bildiğin soğudum ya. <laughs> Yani vücut soğudu. Oo. Eric Clapton. Oo, Rasmus. İyi gider. Dinleriz. Severiz. Kaç yıllık bu şarkı ya? Temiz yirmi yıllık şarkı. Mübalağasız. Domuzcuklar mı var gene? Yok. Göbekçik. Boyunluğumuzu şöyle bir çenemizin altına geçirelim. In your heart, you my love. Second in my girl mu diyor lan bu? <laughs> Fading away. This world, fifteen like a letter. Sözlerini bilmiyorum abi bu şarkının. Biliyorsam da unutmuşum. Soloya bak soloya. Bu saatte buralarda bu sololarla. Fading the world. Fifty like a letter. Salla salla dur.
Çok seviyorum ya bu şarkının gitar soloyla girişi ve çıkışını. Aynı notalarla giriyor. Yavaştan hızlıya, hızlıdan yavaşa gibi. Aç kapıyı. Oh. Ben de kilidi bak. Üzmüş, ölmüş olabilir miydi? Demiş. Üstten yol geçmiş. Kim var kim yok hepsi kapımda. Anlamış. Anlamış. Kim yok etrafımda diye bakmamış. Yüzden ona o benim altımda. <laughs> Şarkıya bak ya. Oo. Fly Me to the Moon.
Another world, hold my hands. Another words, darling kiss me. Oh, another words, oh please be true. Another words, I love you. Kim söylüyorsa güzel söylüyor. Kadın vokal. Vakti zamanında beğenmişim. <laughs> Another words, hold my hand. Another words. Another words. Please be true. Another words. I love you. Güzel şarkı. Severiz. Eskilerden. Klasiklerden. Oo. Bu şarkı bu şarkı çok ağır şarkı ya. Sting. Pirates Bridge. Pirates Bridge mı? Öyle bir şey. Korsan Köprüsü mü oluyor artık ne? Bu şarkının bende yeri büyük. Bu şarkı beni kaç yılına götürür? iki bin on üçlere götürebilir bu şarkı beni. on iki sene. Times in life at the edge of the world. So the ships and the taxi world. Night at night, the end of the show.
Time grows in, are the souls of men. Bu şarkıyı hayatımın herhangi bir döneminde burada dinleyeceğimi hiç düşünmezdim ha. Pride is Bright. Vay be. Nereden nereye? Men give three ships out Spanish holds. See my love again. Kadın vokal çok güzel giriyor burada ya. Five, five, two to the love. Where's the glory? Where is the pride? Pride is bright. Rosy. Of men. Give the ships. Değilmiş burası. Buraya bir kere daha mı nakarat girecek?
Alo.
Kulak tecavüzü ya, şarkı değil bu. Time grows out, time grows in. Three ships of Spanish hold. See my love again.
Dönün, dönün anasını satayım. <laughs> Allah'ım ya, o ayrı ayrı dünyalar. <laughs> Bu ne ya? Her yerde ayrı telde şarkı. Neyse, iyi ki bunları geride bırakıyorum. İki pedalla. Yoksa çekilmez ya. Bir ağız tadıyla Sting dinlet. Dinletmediler. <laughs> Bu yaz ben neredeydim? Neredeydim bu yaz? I don't know. Who knows? This summer what I'm here mi oluyor? Ne oluyor? <laughs> Where I'm here mi oluyor? Of. Yapma be. Yapma be ustad be. Gecenin bu saatinde bu şarkı çalar mı ya? Dinleriz. Bunu da dinlemeyeli çok uzun zaman oldu. Bir oldu, bir üç beş yıl oldu. Var, bir üç yılı var. Şöyle can kulağıyla dinlemeyeli, sindire sindire dinlemeyeli oldu. Oy ay. Hayırlı geceler. Başında rastladım aksakallı birisine. Bin yıllık halı halıya bin yıldan beri bağdaş kurmuş bir çınar. Sordum ona, aşk ne ustam, hayatın sırrı ne? Tepeden tırnağa aşığım ben. Koskoca bir hayat var önümde. Sevda kuşu kanadında ürkütürsen tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ansızın bir Deli çaydan içersin de kanamazsın. Ne şarkı be. Gene burada poğaça, börek, <laughs> ekmek bir şeyler kokuyor. Ray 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 ray. Koskoca bir hayat var önümde. Sevda kuşu kanadında ürkütürsen tutamazsın. Ökseyle sapanla vurursun da saramazsın. Hayat sırrının suyunu çeşmelerden bulamazsın. Ansızın bir deli çaydan içersin de sanamazsın. Trafik niye burada? Burası neden kalabalık? Gençleri mi çeviriyorlar? Herkes çeviriyorlar. Gel vatandaş diyorlar. Gel. Sen de gel.